Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta bir gökdelen yaptığımda o gökdeleni korumak için ne yapabileceğinizi göstereceğim. Tabii ki de bu işlem çok kolay değil. Çok da zor da değil. Ama yine de ideal bir sistem. Tamamdır, başlayalım. Şöyle. Şöyle ben şöyle düz dünyada göstereceğim. Arkadaşlar bu açıldığında hemen size geliyorum. Tamam, devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi söyleyelim. Malzemeleriniz toplam bir dağıtıcı, bir gözlemci, bir şalter, bir beyaz toz, yapıştırıcı. Bu kadar. Bir de evinizi yapmak için. Eviniz hazırda varsa siz yapabilirsiniz ama ben yine de ne olur ne olmaz göstereceğim. Tamamdır. Ben çok büyük bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden çok büyük bir şey yapmayacağım. Şöyle az yapacağım. Şöyle az bir şey yapacağım. Yani isterseniz videoyu geri oynatabilirsiniz ama siz bilirsiniz. Ben küçük yapacağım. Çok küçük yapacağım yani, böyle büyük devasa yapamam ama bayağı uzun sürer. O bir dahaki videomda olur. Kapı yapmayalım, gerek yok. Tamam. Yaptık evimizi. Şimdi ister iki tane yapın, ister bir tane yapın, size kalmış. Tamam mı? Öyle. Böyle dizin. Hepsini bu şekilde dizin. Ben iki tane yapacağım. Bir tane yapayım, neyse. Tamam. Bir de bir dakika, bir ekleme daha yapıyorum. Kusura bakmayın ama ekleme yapıyorum. Şimdi şundan bir tane alalım. Almasak ayıp olur. Şöyle dur. Pardon, ters. İlk önce bir şey denemek istiyorum. Çok özür dilerim ama bir şey denemem lazım.
Çok iyi. İyi. Şöyle eğilerek, eğilerek böyle. İstediğiniz ben otomatik yapmayacağım. Otomatik yapmamı isterseniz başka bir video çekeceğim. 2 gün sonra olacaktır. Hepiniz olsun. Böyle. Böyle sonra bütün şeylerin ok içine ok düşüyorsunuz. Bir de otomatiği göstereceğim. Otomatiği de şöyle bunu kırın. Bakın bunu kırın. Bunu kırın. Bunu kırın. Sonra yapacaksınız. Bunu kırın. Buraya bir elmas bloğu yerleştirin. Size kalmış tamamen. 3, 3, 3. Tamamdır. Sonrasında ne yapalım biliyor musunuz? Alın. Şu. Şöyle yerleştirin. Hepsini bir tane olacak şekilde yerleştirin. Sonrasında şöyle bakın. Nasıl? İşlem çalışıyor. Ama daha bitmedi. Çalışıyor doğru. Ah, tamamdır. Sonrasında buraya. Sonrasında böyle. Bakın altındaki blokları kırın. Bir tanesini koy. Neden? Çok lazım. Taktik maktik yok. Hadi baba. Bakın. Heh. <laughs> Bak.
Gibi çalışıyor. Ben yalan söylemem. Durdurmak için de aynı sistemi kullanın. Tamamdır, devam edebiliriz. Şimdi bakalım. Buradaki şey yapmıyor mu? Şimdi ne? Oh my god. İlk defa. Bir dakika, özür dilerim, bir şey denemek zorundayım. Buna gülle. Heh. İyi, işe yarıyor. İşe yaradığına sevindim. I love you, sensi. I love you, sensi. I love you, sensi. I love you, sensi. Şunlar şöyle. I love you, sensi. Al sana, versene. Çalışıyor. Mbappe, Sui. Yes, Michael Jordan. Evet, George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Kardeş, kardeşi. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Dana üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Yes, Michael Jordan. Hı. Hı. Burayı da bağladım. Oh. Bakın bunu kırın. Nasıl çalıştıracağım? Her türlü vuruyor. Heh, tamam. İyi çalıştı. Neyse. Neyse. Çalışması lazım ama çalışmadı. Çalışmazsa şunu yaparak çalıştırma ihtimalimiz biraz yüksektir. Ama inşallah olur. Pardon, hemen bir şey diyeyim. Hayır, bu nasıl çalışmıyor? Hayır.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Aşırı yanlış yaptık ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. <laughs> Çok özür dilerim. No. Çok özür dilerim. Şu kır... Hayır. No. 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 No, no, no. No, no. No. Şöyle bir gece görüşü alayım. Gece görür çocuklar. Üç şunu. 3, 3, 3. 9 3. Güzel değil mi çocuk? Alsana. Versene. Yesene. Kessene. Al. Ne oldu şimdi bu? Mesela dur mu dedim? Aa. Şu bazı blokların üstünü kapatın. Adam anahtar. Böyle. Bitti. Bu kadar ya. Bu kadar basit. Abanmayın gözünü yiyeyim ya. Abanmayın. İnsanlara abanıyorsunuz, sonra insanlar da şaka sanıyor. Abanmayın şuna. Abanmayın. Bu kadar basit yani. Çocuk oyuncağı. Tabii çocuk oyuncağı ondan daha kolay da neyse. Çocuğun oyuncağı. Hadi. Bağla. <laughs> Aç. Bağla. <laughs> Kola. Aç. <laughs> Çok güzel ya. Böyle. Ben buranın tepesine yapıyorum. İsterseniz siz bulabildiğiniz boş bir yere yapın. Ben bir de şöyle bir ev yapıyorum. Bu bir gökdelen. Yani sanıyorsunuz ki evi buraya yapacaksın. Ama doğru. Ev buraya yapacağım. Ev içerisinde ev bu gökdelen değil mi diyeceksiniz. No. Değil. Ne sandınız? Değil. Ev orası değil. Bak. <laughs> Çok güzel ya. Bak şimdi. Bir tuşuna durduracağım. Güzel. Mükemmel. Sonra buraya da ben. Küçük büyük fark etmez. Tamam. Dur. Neyse. Şu şarkıyı bir daha söyleyeyim mi hadi? Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır dehşet, kara dehşet. Araba lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Dama üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır dehşet, sarı dehşet. Arabanın lastiği çok gevşek. Buraya herhangi bir ev yapın. Ben ev yapıp hemen size geliyorum. Tamamdır, yaptım. Böyle üstünü kapatmaya gerek yok. Buraya istersen döşeyebilirsiniz. Size kalmış. İstersen 1 milyon metre yapın. 1 metrekare size kalmış. Şimdi bu şeylerin için hepsini şeyle doldurun. Hepsini okla doldurun. Doldurun. Arkadaşlar ben lafı hemen çok uzatmadım. Sadece bir kısmını yaptım. Neyse, çalıştırıyorum. Otomatik içelim. Ay bak, oyun çöküyor, oyun çöküyor. Oyun çöküyor. Bakın eğer kaç 64 çıktı bakmadan rahat dedi. Yok artık. Yok artık. 1 2 15 saniye falan bıraktım. Uçmuş be. 15 saniyede 2 4 atılmış 4. Şok değil mi? Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bu şey sayesinde okları artık Huni'de toplayabilirsiniz. Oradan da sandıktan toplayabilirsiniz. Çok denedim. Çoğunda olmadı. Ama pes etmeyeceğim. Ben pes ederim. Ben pes etmeyi istemem benim. Pes etmeyeceğim. Tamamdır. Bakın unutmayın. 4 kazın. 2. Ben maksimum 3 kazanıyorum. Bu 4'lü oluyor, 15'li oluyor, 150'li oluyor. Size bir siz kalmış. 2050 ile bile oluyor. Ya bak. Şuraya bir uyuyayım. Siz de ölün. Ne? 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 Sizi idam edeceğim. Ne bakıyorsun? Seni öldüreyim mi? Seni öldüreyim mi? Yürü. Şöyle ilk ikisine. Aynı şekilde. Sen buraya bilerek koy. Dursun orada. Hep çıkacak. Evet. Adamın aklını alır mısın? İkili yes, ikili koydum. İstiyorsa şöyle onu hemen yanından. Evet. Şimdi bomba yer geldi. Bir sandık. Bakın. Olursa şanslıyız. Olmazsa Allah bilir. Gerisini Allah bilir. Yes! Yes! İşe yarıyor. Şuna koy.
Tamam. Şimdi nasıl çalıştığını göstereyim. Çalışırsa bak. Şöyle koyalım. Blokları alın. Atın buraya. Atın. Tamam. Bak böyle sandıkları boşaltacak. Haftada bir iki girip saklamak istiyorsanız şöyle yatakla saklayabilirsiniz. Ve okları eğer çanta taşımak istemiyorsanız oraya atın. Bir süre sonra sandıkları alabilirsiniz. Size kalmış. O da her şey size kaldı. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hatta bir dakika, bir dakika. Bu kadardı ama bu oyun çökene kadar devam edecek. Oyun çöktüğünde bakın. Oyun çökecek. Allahu Ekber. Şimdi bu yaptığımız ziyan olmasın. Değil mi? Yani. Evet. TNT'yi alalım. Yok edelim dünyayı. Son sözleri gibi yok. Aşkımdan beter. Şimdi sesi. Evet. Bunu alın. Bunu alın şimdi. Alın be. Al be. Al be tostunum benim. Bunlar. Aynı malzemeler. Farksız. Ruh olmuş. Buraya otomatik TNT makinesi yapacağım. Nasıl yapılıyor diyorsunuz? Baba Pro abiniz biliyor. Bayağı uzun bir menzil yapmayın. TNT'leri patlaması için uzun bir menzil gerek yok. Tamam. Neyse.
Devam. Bunu koyun. Kaç 64'lük istiyorsanız koyun. Ben bir 64'lük yeter diyorum be. 3, 2, 1. Allahu Ekber. Özür dilerim. Bir dakika. Pardon. Oldu. Böyle dokunabilirsiniz. Bunu durdurmak istiyorsanız ne? Sonsuz birden geri gitmek. 30 gün. Bu kadar da. Evet arkadaşlar. Yıllardır yürüyorum. Burada bir şey var. Abone olun ve like atın. Hadi görüşürüz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Evet, görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomu söyleyeyim. Call of Duty çekeceğim. Haberiniz olsun. Görüşürüz.